Bu otomobil ne bir Ferrari ne bir Lamborghini. Yeni Renault Clio ve gelin bu videoda yeni Clio'yu yakından inceleyelim. Otomobil tamamen yeni bir ön yüze sahip. Yeni aydınlatmalar, yeni panjur ve çıkık bir burun. Temelde aynı olsa da tasarımdaki değişiklikle uzunluğu 61 mm artmış ve yeni 18 inçlik bu jantlar eklenmiş. Arka tarafta ise tasarım daha da iddialı. Yeni stoplar ve yeni çizgiler. Bu arada bagaj hacmi değişmemiş. Yani 301 ile 391 litre arasında değişiyor motor seçeneğine göre. Arka taraftaki yolcular için pek bir değişiklik yok ama ön tarafta yeni ambiyans aydınlatmalara, sizi izleyen bu kameralara, yeni bir direksiyona ve Google tabanlı bir ekrana sahipsiniz. Orta alanda iki tane Type-C çıkışınız ve kablosuz bardaklığınız var. Bardaklıklar ise bakın bu şekilde güncellenmiş. Yani Clio'nuz artık daha teknolojik bir hale gelmiş. Şubat 2026'dan itibaren Türkiye yollarında olacak ve 3 farklı yepyeni motor seçeneğiyle gelecek. Peki siz yeni Clio'yu nasıl buldunuz? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın.